Şehitlerin uğurlanmasıyla başlıyoruz. Şemdinli'de şehit olan 5 asker için Van'da askeri tören düzenlendi. Şehitlerden ikisi Çorum ve Kahramanmaraş'ta toprağa verildi.
Hakkari Şemdinli'de şehit olan 5 asker için Van'da tören düzenlendi. Şehitlerin Türk bayrağına sarılı naaşları askerlerin omuzlarında taşındı. Törenin ardından şehitler toprağa verilmek üzere memleketlerine uğurlandı. Astsubay Üst Çavuş Mehmet Bostancı Hakkari'deki görev yerine 1,5 yıl önce atanmıştı. Bostancı evliydi, 3 yaşında bir oğlu vardı.
Şehitlerimize, gazilerimize
5 kardeşin en küçüğü olan şehit asker son yolculuğuna memleketi Çorum'da uğurlandı.
Fatiha.
Uzman Çavuş Bilal Akgün henüz 25 yaşındaydı. Şehidin memleketi Kahramanmaraş'ta yas vardı. Şehidin naaşı önce Dereli köyündeki baba ocağına getirildi. Ardından köy meydanında cenaze töreni düzenlendi.
Allahu Ekber.
Akgün memleketi Kahramanmaraş'ta köy mezarlığında toprağa verildi. 3 şehitse yarın defnedilecek. Şehitlerden jandarma uzman çavuş Bekir Çavuş Adana'da, jandarma astsubay Nihat Gün'e Konya'da, jandarma üsteğmen Gökhan Korkut da Antalya'da toprağa verilecek.